Merhaba arkadaşlar. Ağustos ayı zen açılımınız için buradayız. Ağustos ayı genel açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımızın Ağustos ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Odaklanmanız gereken temel enerji, dirençler. İçsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkular, e, yapmanız gereken en akıllıca eylem, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Evet. Benimle, kanalımla ilk kez karşılaşanlar varsa belirtmek istiyorum. Sizler için tasarlamış olduğum üç ayrı set var. Onlardan destek istiyor olacağım. Tanıtım videoları kanalımın video arşivinde, oynatma listelerinde mevcut üçünün de. Alışveriş linkleri her zaman videoların açıklama kısmında oluyor. Bu grubun sahibi Koç burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ağustos ayı dönüşüm kartı enerjisini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şunu aldım. Bu mesajın sahibi Koç burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ağustos ayı frekansını yükselt enerji kartını. Peki, sevgiyle aldım, kabul ettim. Ve bu mesajın sahibi Koç burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rakamların büyüsü enerji kartı. Ağustos ayı rakamların büyüsü enerji kartında aslında şu. Aldım, kabul ettim. Peki. Bunlar dursun, birazdan destek alacağız. Şimdi genel açılımınızdan geliyorum buraya. Genel açılımınızda ulaşılan e, son nokta burasıydı. Giriş, gelişme, sonuç dedik. Sonuç buydu ve bu sonuca direnç var burada bir kere. Baştan bunu görüyorum. Onu bir konuşalım. Söylemiş olayım. Odaklanmanız gereken temel enerji. Şimdi artık canlar burası tutkuyla, cesaretle, hevesle, motivasyonla başlattığınız bir yolculukta e, güzellikleri ve mucizeleri, gelişmeleri görmeye başladığınız an. Fakat ancak öncelikle bu yolculuğun başlatılması gerektiğini genel açılımınızda gördük.
Tamam mı? Hem de çok güçlü gördük. Çok güçlü bir şekilde gördük. Lütfen izleyin genel açılımınızı da. Fakat burada size odaklanmanız gereken temel enerji olarak verildiğinde bu kart, e, güzelliklere, hediyelere, mucizelere inanın. Attığınız adımlar sonucunda açığa çıkabilecek güzellikler, nimetler ve mucizeler vardır. E, bu konuda inançlı ve itimatlı olacaksınız. Tamam mı? Buraya odaklanacaksınız. Çok tutku, heves, motivasyon dolu bir yolculukla ilgili iddialı adımlar atabilirim. Çünkü attığım adımların sonucunda güzellikleri ve mucizeleri deneyimleyebilirim. Buraya odaklanıyoruz. Dirençler kısmında e, bireysel gücünüze direniyorsunuz burada. Sizin elementiniz burası değil mi? Ateş elementinin olabilecek en güçlü halini görüyoruz burada. Merkez sahneyi almaya hazır olmaya karşı direnç. Belki özgüven eksikliği var. Belki girişimcilikten e, yana biraz geri planda kalıyorsunuz. Belki atalet içindesiniz. E, belki özgürleşemediğiniz insanlar ve olaylar var. Çünkü burası köleleştirilemez bir varoluş, özgür bir varoluş, dogmaların esiri olmayacak bir varoluş. Eğer çünkü genel açılımınızda özgürleşmeniz gereken bir şeyler olduğunu gördük. Burada da zaten özgürleşememe kaygısını da görüyoruz. <clears throat> Şimdi e, bu, buraya direnmek sizi sabote edecektir. Burası sizin ulaşmanız gereken son nokta ve ulaşabileceğiniz gayet mümkün, ulaşmanızın gayet mümkün olduğu son nokta erk. Tamam, bireysel erk. O yüzden buraya direncin kırılması gerekecek. E, cesur olacaksınız. Efendim girişimci olacaksınız, iletişimci, sosyal olacaksınız. Yaşama sevinci, yaşama gücü, e, bireysel ışık nasıl açığa çıkabilecekse bunların üstünde gölge yaratan, filtreler yaratan her ne varsa parçalayacaksınız burada. Hı, yapabilirsiniz. E, içsel sorumluluk seviyeniz. Şimdi artık dengeli, köklü, huzurlu, dingin bir varoluş. Bir kere önce bu inşa edilecek. Yaşamdaki nimetlerin farkında olacaksınız. Yaşamdaki bolluk bereketin beş duyuyla farkında olmak gerekecek burada. E, nimetleri takdir edeceksiniz. Minnet, şükran duygusu, huzur, dinginlik, keyif, akış var burada. Yanı sıra kendinizi bu dünyaya, bu evrene, dünya anaya ait hissediyorsunuz burada. Ve sükunetle, sakin tutumlarla, pratik bir zekayla, çalışkanlıkla, etik, ahlaki e, sorumluluk sahibi bir varoluşla, kendinizi hiç yormadan günlük sağlıklı rutinlerinizi açığa çıkararak güçlü bolluk bereket yaratıyorsunuz burada. Bunun içsel sorumluluk seviyesi olarak açığa çıkması gerekecek. Hem dünya, dünyevi alanda keyif alarak hem de sükunetle çalışarak. Çalışmak dediğimizde ne inşa etmek istiyorsanız o. Varoluşta inşa edebilirsiniz. Kişisel gelişiminizi de e, besleyebilirsiniz. Bireysel ruhani gücünüzü de, yeteneklerinizi de, ürün, hizmet, hedef, amaç, kariyer, eğitim neyse arkadaşlar hepsi burada beslenebilir. Ama karttaki huzura bakar mısınız?
İtimat, huzur, dinginlik, denge, değil mi? Hepsi var burada. Öz sevgi, öz değer, yaşama karşı duyulan güçlü sevgi. Sükunet içinde kabul etmeniz gereken mevzu. Burada üç vardı değil mi? Burada da dört var. Başarı benim doğuştan gelen hakkımdır. Kalıcı stabil başarıyı inşa etmek benim için mümkündür. Her zaman iddialı adımlar atarak coşku duyduğum bir yolculuğu başlatabilir. İstikrar, kararlılık ve süreçle bu yolculuğu sürdürebilir. Hevesimi, coşkumu, motivasyonumu hiç yitirmeden sürdürdüğüm bu yolculukta bir tamamlanma, stabil başarı döngüsünü yaşayabilirim. Bu sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Burası başarı, renk, zafer, kutlama, dans, güzel ilişkiler, bolluk, bereket, ilkbahar tazeliğinde taptaze gelişmeler, huzurlu, stabil bir başarı alanı var burada. Peki, korkularınız bölümünde bir döngü, özellikle duygusal anlamda bir döngüden özgürleşememe, bir döngüyü geride bırakamama, <clears throat> size kırık dökük hissettiren, sizi yaralayan, başarısız, değersiz, yetersiz hissettiren, acı çektiğinizi gördük arkadaşlar genel açılımınızda da. Zorluklar yaşadınız, gördük. E, ama zaten bu kartın kendisi bir cevap mahiyetinde. Artık size e, kırık dökük hissettiren bir döngüyü, olayları, insanları ve bu duyguları geride bırakma zamanı zaten. Siz bırakacaksınız, kendinizi seçeceksiniz ve ileriye doğru gideceksiniz. Burada ne var? Yapmanız gereken en akıllıca eylem. Tekrar bakın, buradaki arketipin e, erginlik boyutunu görüyoruz burada. Arketipler hepimiz içindir. Sadece karakteristik e, özellikleri temsil eder. Hepsi bu. Hem cinsiyetlerimiz falan önemli değil. E, şimdi burası artık bolluk bereketin beden bulmuş halisiniz burada. Bolluk bereket bilincinin beden bulmuş halisiniz burada. İstikrar, sabır gerekecek arkadaşlar. Koç burcu sabırsız. Biliyorum, benim de Mars'ım Koç burcunda olduğu için diyorum ya her zaman hep sizin kadar e, Koç burcu özellikleri taşıyorum. Sonuç odaklı olmak, hemen olsun şimdi olsun istemek, sabırsız olmak ya da istikrarı yitirmek vesaire size hizmet etmeyecek. Sabırla, hasat yasasıyla ve süreç yasasıyla burada ne anlattıysam aynısı burada da geçerlidir. Bir şeyler inşa edeceksiniz. Zaman ve alan açmanız gerekecek. Sevgi, umut, emek, çaba, adanmışlıkla beslediğiniz tohumlar olacak burada. Ama huzurlu ve dingin hissetmeniz gerekiyor. Yapmanız gereken en akıllıca eylem bu. Böyle bolluk bereket inşa edeceksiniz. Varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Şimdi buradaki erginlik boyutlarını görüyorsunuz değil mi? Burası işte o erginlik boyutlarının başlangıç aşaması. Ön teker burası. Bunlar da, burası da arka teker. Ön teker nereye? Arka teker oraya. Şimdi artık sağlıklı bir şekilde seçenekleri değerlendirme zamanı geldi.
Dengeli bir varoluş inşa edeceksiniz. Denge dediğimizde, ikilikler arası denge dediğimizde herkes için değişkenlik gösterecektir. Sağlıksız seçenekleri bir kenara ayıracaksınız, sağlıklı seçenekleri bir potada birleştireceksiniz ve o sağlıklı seçenekleri denge içerisinde yöneteceksiniz ve burada görselin e, güzelliğine bakar mısınız? O kadar güzel betimlenmiş ki en sevdiğim tılsım ikilisi kartlarından biri bu. Çünkü bir şeyleri değerlendirirken ve yönetirken huzurlu ve dingin olmanız gerekiyor. Arkadaşlar burada huzur ve dinginlik çağrısı var size. Bir şeyler sizi huzursuz, tedirgin etti, ediyor. Özgürleşmeniz gereken bir şeyler var. Ondan sonra yalnız burada işte neleri denge içerisinde yönetiyorsanız burada bir momentum oluşmaya başlayacak ve bolluk berekete doğru ilerlediğiniz bir yolculuk inşa ediliyor olacak. Buradan başlıyor yalnız. Önce denge. İşte eril enerji, dişil enerji dengesi, zaman yönetimi ve yetenekler arasındaki denge, iç dünya, dış dünya, kariyer yaşamınız, özel yaşamınız, efendim işte e, istekleriniz ve eylemleriniz arasındaki denge. Ben bilemem. İki ayrı yeteneğinizi denge içerisinde yönetiyor olabilirsiniz. Herkes için değişir. Tek, tek iki, yani sadece bir konuşamadı. İki konu olması gerekmiyor burada. On konu vardır. Denge içerisinde yönetiyorsunuzdur. İkili ikili, ikili ikili, anlatabiliyor muyum? Buradaki temel prensip huzurlusunuz, dinginsiniz, dengeyi e, sağladınız ve yönetim, dengeyle yönetimi sağladınız. Bunu kabul etmeniz gerekiyor. Varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi bu. Bunu hak ediyorum. Tamam. Bakalım şimdi. Değişim çaba ister. Emek ve çaba göstermeye çağrılıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, e, genel açılımınızda çok güçlü bir değişim dönüşüm döngüsünde olduğunuzu gördük. E, hem Akrep Burcu'nun kartı vardı, hem e, asılan adam vardı, hem ölüm kartı vardı, hem de e, mahkeme kartı vardı. Hepsi değişim dönüşümle ilgili kartlar. Güçlü, majör. Tamam. Ama bunu size kitapçığından okumak istiyorum. Güzelce sindirelim. Okuduğunuz birkaç cümle, izlediğiniz bir film ya da duyduğunuz bir özlü söz size bir sorununuzu çözmek konusunda ilham verebilir. Ama sorununuzu çözecek olan sizin bu konuda yapacağınız hamleler ve ödemeye hazır olmanız gereken bedellerdir. Yaşam sizi hızlı çözümlerle dokunan bir sihirli değnek değildir. Değişimin gerçekleşmesi için sizin de rutininizi bozacak bazı değişiklikler yapmanız gerekir. Değişim sizden yarınınızı bugünden farklı kılacak en az bir tane majör eylem bekler. Güncel dizgi değişmedikçe yarının da değişmesi güçtür. Değişim kolay değildir, sancılıdır ve konfor alanından çıkmanızı ister.
Bazen çok düşünürüz ama eyleme dönüştürdüklerimiz her zaman düşündüklerimizden azdır. Oysa eylemler yaşamda daha geçerlidir. Kişinin belli kararlar alması gelişime açık olduğunu gösterir ama insanı geliştirecek olan aldığı kararları uygulayabilmesidir. Tamam. Dönüşüm kartları size rehber kitapçığıyla gelir bu arada bilmeyenler için. Pekala, ilerleyelim. Deneyerek öğrenen bir yapıya sahipsen defalarca duvara toslayacaksın. Şimdi bu tam bir Koç burcu kartı. Çünkü benim de Mars'ım Koç burcunda olduğu için belirttiğim gibi bu benim kendi tecrübe alanım. Çünkü işte tam olarak e, bizi anlatır bu. Tamam, benim de böyle bir yapım var idi. Ehlileştirdim onu büyük ölçüde, bin şükür. Şimdi deneyerek öğrenen bir yapıya sahipsen defalarca duvara toslayacaksın. Tüm iç ve dış referansları reddederek hedefine odaklanacaksın. Kötü mü? Değil ama tecrübeleri zorlu yollardan edineceksin. Oysa diğer yandan tecrübe etmek ve dönüşmek için acı çekmene gerek olmadığını da bil isterim. Dış referanslı olma tamam ama iç sesini duymaya gayret göster. Sakin ol, gaza basma, bu ne acele. Şimdi burada devamlı gittiniz gittiniz bir duvara tosladınız. Bir şeyi oldurmaya çalıştınız. Bir kariyeri, bir ilişkiyi, bir varoluş biçimi neyse ne. Hedefe kilitlendiniz. İç ve dış referansları hiçe saydınız. Ha, hedefe kilitli olduğunuz için habire bir mücadele verdiniz burada. Ama artık buna bir son vereceksiniz. Daha fazla acı çekmenize gerek yok. İç sesinizi duyacaksınız. İç referansınızla artık sakin bir şekilde bir şeyleri bırakacaksınız arkadaşlar. Özgürleşerek ilerleyeceksiniz. Mutluluğu dışarıda arama. Bazısı bu gerçekle dalga geçebilir ama mutluluk içinde tezahür etmelidir. Sevgi mi istiyorsun? Saygı mı? Onaylanmak mı? Dışarıda arama. Önce sen kendini seveceksin. Sen kendine saygı göstereceksin. Sen kendini takdir edip alkışlayacaksın. Böyle olduğunda zaten dış referansa ihtiyacın olmaz ve bu ihtiyaç ortadan kalktığında herkes seni sever, sana saygı duyar ve seni onaylar hale gelir. Gerçeklik ve şifa içten dışa doğru gerçekleşir. Tersi mümkün değildir. Tamam. İçeride kendiniz üreteceksiniz bunları. Dışarıdan beklemeyeceksiniz. İstikrar. Gördünüz mü? İstikrar, istikrar, istikrardan bahsettik burada değil mi? Burası da istikrarla ilerlenen bir yolculuk. Peki, istikrarla inşa etmeye hazırsın. Gözünü sonuca dikme. İtimatla ve akışta ilerlerken sağlıklı rutinlerini ardı ardına gerçekleştir. Esnek ol, aşırı analizin yerine sezgilerini yerleştir. Şimdi çok güçlü konfirmasyon oldu burada. Öyle değil mi? Yani e, istikrarlı olacaksınız arkadaşlar burada. Her şey yolunda. Güçlü bolluk bereket alanına geçiyorsunuz. İç huzuru, denge, özgürlük, akış, teslimiyet, yetenekleriniz, hobileriniz, ilişkileriniz, refahınız, sağlığınız. Bütün bu alanlarda artık istikrarla bolluk bereket yaratma zamanı.
Güçlü bırakışlar. Güç, bu, bakın bu yaşam hareketli, hareketlilik, eylemler yas-, yaşamıdır. Tamam. O yüzden evet, sizin eylemden yoksun olduğunuzu e, iddia etmiyorum burada. Fakat artık eylemlerinizi daha farklı bir yönde, sağlıklı bir şekilde açığa çıkarma zamanı. Meselenin özü bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.